Şu an itibarıyla dünya, tüm evrende yaşamın var olduğu bilinen tek yer. Şimdiye kadar çok geniş bir alan arandı. Mars, Venüs, Titan, Europa ama hiçbir şey bulunamadı. Ancak evrende dünyadaki kum tanelerinden daha fazla yıldız olduğunu ve neredeyse her yıldızın kendi gezegenleri olduğunu düşündüğünüzde dünyanın üzerinde yaşanılan tek gezegen olduğunu hayal etmek zor. Yapılan çalışmaların ardındansa oldukça umut verici bazı seçenekler bulduk. Öyleyse şimdiye kadar keşfedilen en heyecan verici dış gezegenlere küçük bir yolculuğa çıkalım. Ancak bu gezegenler Mars gibi sıkıcı ve kuru değiller. Bunlar dünyadan daha büyük, daha iyi ve yaşam için daha uygun olan süper yaşanabilir gezegenler. bir. Koi elli yedi on beş sıfır bir. Bu gezegen yaşanabilir gezegen için en iyi aday olarak kabul ediliyor. Yıldızının yaşanabilir bölgesinde yörüngede dönen dünyanın iki katı büyüklüğünde devasa kayalık bir gezegen. Bu bildiğimiz şekliyle yaşam için önemli bir bileşen olan sıvı suyun yüzeyde var olması için koşulların tam olarak uygun olduğu anlamına geliyor. Çok büyük bir gezegen, öyle ki kıtalar arasında yolculuk yüz saatten fazla sürüyor. Çok özel bir yıldızın yörüngesinde dönüyor. Güneşimiz G tipi bir yıldızın etrafında dönüyor. Bu yıldızlar on milyar yıl anakol evresinde kalıyorlar. Şu andaysa güneşimiz tüm yaşam döngüsünün neredeyse yarısında. Yani yaklaşık beş milyar yıl içinde güneş, dünyayı tüketecek bir kırmızı dev yıldıza dönüşecek. Koi elli yedi on beş sıfır bir adındaki gezegense turuncu bir cüce yıldızın yörüngesinde dönüyor. Bu yıldızlar bizim güneşimizden biraz daha küçük ama çok daha kararlılar. Bazı durumlarda yetmiş milyar yıla kadar ortalıkta dolanırlar. Peki böyle bir gezegende evrimden sonra yaşamın nasıl görüneceğini hayal edebiliyor musunuz? İşte o zaman üçüncü kademe medeniyetlere ve Dyson Sphere bölgesine girmeye başlarsınız. Bu yeni gezegene bir an önce gitmek istiyor olabilirsiniz ama size karşı dürüst olmamız gerekiyor. Bu gezegen çok uzakta. üç bin ışık yılı uzaklıktan bahsediyorum. Yani siz ve ben bugün ayrılıp bu gezegeni ziyaret etmek için bir geziye çıkmak istesek ve bir şekilde NASA'yı bize bir Orion uzay aracı ödünç vermeye ikna etsek bu yine de yüz bin yıldan fazla sürerdi. Belki bir gün bizi makul bir süre içinde oraya götürecek kadar hızlı bir roketimiz olur. Ancak şimdilik orada hangi ilginç yaşam formlarının gelişiyor olabileceğini yalnızca hayal edebiliriz. Belki de yaşanabilir başka bir gezegen için eve biraz daha yakın bir yere bakmalıyız.
iki. Trappist bir E. Sadece otuz dokuz ışık yılı uzaklıkta bulunan yaşam için potansiyel bir sığınakta karşınızdayız. Trappist bir yıldızı bin dokuz yüz doksan dokuzda keşfedilmesine rağmen sistemindeki gezegenler yıllar sonra iki bin on yedide keşfedilmiş. Bu yıldız soğuk ve küçük olmasına rağmen yörüngesinde yedi tane gezegen barındırıyor. Tüm gezegenleri dünya boyutuna yakın boyutlarda, öyle ki en büyük gezegeni dünyadan sadece yüzde on üç büyük. Cüce bir yıldız olduğu için gezegenleri yıldıza oldukça yakın mesafede dönüyor. Hatta o kadar yakınlar ki bütün sistemi güneşimizle ilk gezegen olan Merkür arasına sığdırabilirdik ve üzerine daha da boş yerimiz kalırdı. Sistemdeki gezegenlerin neredeyse hepsinin kayaç gezegen olduğu, yani bir yer kabuğuna sahip oldukları düşünülüyor. Ayrıca bu gezegenlerdeki yer kabuklarının atmosfer tutabilecek kadar yoğun olduğu da ihtimaller arasında. Dünyaya hem boyut olarak hem de teknik olarak bu kadar benzeyen gezegenlerde yaşam olma ihtimali de öne sürülen sebeplerden ötürü artıyor. Trappist bir E gezegeni ise bulunduğu konum itibarıyla yıldızının etrafındaki yaşanabilir bölgede yer alıyor. Bir atmosferinin olduğu ve bu atmosferde azot, hidrojen, karbondioksit gibi gazların bulunduğu düşünülüyor. Yüzeyindeki denizler, nehirler ve benzeri akışkan suları söz konusu. Dünyanın yaklaşık yüzde altmışı boyutlarında olan bu gezegen atmosfer, sıcaklık, konum bakımından dünya ile oldukça benzer yanlara sahip. Tüm bunlardan ötürü yaşamı barındırma konusunda Trappist bir sistemi bünyesindeki en uygun gezegen olduğu düşünülüyor. üç. Kepler dört yüz elli iki b. Sırada genellikle Earth iki sıfır olarak adlandırılan gezegen Kepler dört yüz elli iki b var. Gezegen Dünya ile o kadar çok benzerliğe sahip ki bu biraz ürkütücü. Dünyadan bin dört yüz ışık yılı uzaklıktaki gezegende bir yıl üç yüz seksen dört gün sürüyor. Bu da bu gezegende her bir ayın otuz iki gün olduğunu gösteriyor. altı milyar yıl yaşındaki Kepler dört yüz elli iki b dünyamızdan kabaca yüzde elli daha büyük ve yerçekimi iki kat daha güçlü. Ancak bu gezegen özellikle dünya dışı yaşam olasılığı konusunda çok ilginç bir gezegen. Ne de olsa yeryüzünden bir buçuk milyar yıl daha yaşlı olduğu için yaşamı doğurmak için daha çok fırsatı oldu. dört yüz elli iki b aynı zamanda güneş benzeri bir sarı cüce yıldızın çevresinde dönüyor. Bu nedenle de dünyaya kırmızı cücelerin çevresinde devinen diğer öte gezegenlerden daha çok benziyor. Nitekim güneşe çok yakın bir gezegenin okyanusları Venüs gibi buharlaşıyor ve uzak bir gezegen de Mars gibi buz kesiyor. dört yüz elli iki b ise bu açıdan çok şanslı ve yıldıza yüzeyinde sıvı su barındıracak uzaklıkta. Kepler dört yüz elli iki b yaklaşık olarak dünya kütlesinde bir gezegen. Bu da atmosfer kimyasının, yerçekiminin ve büyük olasılıkla da iç yapısının dünyaya benzediği anlamına geliyor. Bu tür benzerliklerse öte gezegende yaşam olduğu ihtimalini güçlendiriyor.
dört. Kepler yirmi iki b. Yolculuğumuzu evimizden altı yüz ışık yılı uzaklıktaki Kepler yirmi iki b ile bitiriyoruz. Bu gezegenin en büyük özelliği bir dev dünya olabilmesi. Dünya ile oldukça fazla ortak özelliğe sahip Kepler yirmi iki b, bizim güneşimize çok benzer özelliklere sahip bir yıldızın yörüngesinde yer alıyor. Yıldıza olan uzaklığı dünya ile güneş arasındaki mesafeye çok yakın. Yıldızı etrafındaki bir dönüşünü bizim bir yılımıza epey yakın olan iki yüz doksan günde tamamlıyor. Yüzeyinde su ve kayalar olması ihtimali bulunuyor. Tek sorun gezegenin büyüklüğünün dünyanın iki nokta dört katı olması. Bu büyüklük gezegende yaşam ortaya çıkması ihtimalini düşüren bir faktör. Boyutu yüzünden gezegenin Neptün gibi kaya çekirdeğe sahip bir gaz devi veya tamamen okyanusla kaplı bir su gezegeni olması mümkün. Son olarak bilim insanları tarafından gezegende ortalama yüzey sıcaklığının yirmi iki santigrat derece olduğu belirtilmiş. Yaşama dünyadan daha uygun olan gezegenlerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz bu gezegenlerden hangisinde yaşamak isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.